Merhaba sevgili canlarım, ben Nazlı Hoca. Hepiniz kampıma ve kanalıma hoş geldiniz. MSÜ serisine devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde atıyorum. Günde 2 tane atmaya çalışıyorum. Sebebini arkadaşlar, MSÜ'ye kısa bir süre kalmışken sizleri bu alanda öne çıkarmak, sizlere full yaptırmak. O yüzden 2021 MSÜ tıpkı ÖSYM benzerlerine haydi gelin beraber bakalım artık 4. bölüm. Evet. Şimdi demiş ki bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur demiş sevgili arkadaşlar. Şimdi tıpkı MSÜ benzeri, bakın kelimeler, şıklar, ondan sonra metinler çok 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 aşırı benzer. O yüzden sizler bu videoları izlediğinizde aslında çıkmış sorulara bakma ihtiyacı bile belki duymayacaksınız ama yine vaktiniz varsa mutlaka çıkmış sorulara da bakın canlarım. Böyle bir soruda hızlı bir şekilde şıklara göz attıktan sonra ne yapacağız tabii ki? Hemen metinden bulmaya çalışacağız. Hadi gelin metne bakalım o zaman. Düden Şelalesi Antalya'daki doğal güzellikler arasında önemli bir yere sahiptir. Sahiptir ifadesinden bir şey yakaladım ben. Sahiptir. Dırdır burada ek eylem ekidir arkadaşlar. Bildirme eki olarak geçer. Sahipteki P sert bir ses. Dırdır yumuşak bir ses. Sert olan yumuşak olanı kendisine benzetiyor. P ve T yan yana geldi. Benim için ünsüz benzeşmesi olmuş oldu. Ünsüz benzeşmesinin diğer adının sertleşme olduğunu da unutmayalım. Tamam, A şıkkını eliyoruz. Dökülen suların bazı dönemlerde gür bir şekilde akmıyor. Akmıyor ifadesine baktığınızda akmak, akmamak, akmıyor. Arkadaşlar M, bizim olumsuzluk ekimizdir. Olumsuzluk ekinden sonra yor eki geliyorsa orada kesinlikle daralma oluyor. Çünkü burada M, M, M'ye dönüşüyor. Dolayısıyla buradaki A'nın I'ya dönüştüğünü görüyorsunuz. Burada da bir daralma söz konusu. Süzülerek gidiyor. Gidiyor ifadesine bakalım. Normalde bu da gitmektir. Ondan sonra üzerine yor gelmiş. Söyleyiş kolaylığı olsun diye araya bir ünlü geldi. Gidiyor ifadesinde daralma yok. Oradaki i daralan bir ses değildir. Araya gelen bir ünlüdür. Ama burada başka bir olay var. T'nin D'ye dönüştüğünü görüyorsunuz. Bu bizim için bir yumuşamadır. Ünsüz yumuşamasının diğer adının ünsüz değişimi olduğunu da lütfen unutmayalım. Devam edelim. Tamam, şelalenin çevresindeki çevre ifadesine bakıyorsunuz. Çevirmekten çevre, şuradaki i'nin düştüğünü görüyorsunuz. Bu da benim için bir ünlü düşmesi. Şöyle bitki ifadesinde arkadaşlar bitki, bitki. Burada bir ünsüz benzeşmesi olduğunu unutmayın. T sert, G yumuşak, sert olan yumuşak olanı kendisine benzetti. Burada bir yumuşama olduğunu unutmayın.
Başka sunuyor ifadesinde daralma yok arkadaşlar. Niçin yok? Daralma olabilmesi için fiilimin sonunun A ya da E ile bitmiş olması gerekiyor. Üzerine yor eki gelince daralma oluyor. Ama sunuyor ifadesine baktığımızda fiilim sunmaktır. Yor gelmiş. Aradaki u yardımcı bir ses. Tıpkı gidiyor ifadesinde olduğu gibi sunuyor ifadesinde de daralma yok. Akmıyor, akmıyor. Orada daralma vardı. Daralmayı oradan eledik. Ünsüz düşmesi hocam nasıl bir şey? Mesela <clears throat> küçük ifadesine cık cık getirdiğimizde şuradaki K'nin düşmesidir ve bunun küçücük olmasıdır. Böyle bir şeydir ünsüz düşmesi ama böyle bir şey yok. Cevabımız E şıkkı olur diyoruz. Evet, hangisi hem yapım hem çekim eki almıştır diyor sevgili arkadaşlar. Hemen tek tek açalım mı bunu? Canlılar diye açarız. Yer, le, şim diye açarız. Yaşamayı diye açarız. Yaş, a, ma, yı şeklinde açarız. Başka alanlarının olarak açarız. Alan, alanlar, alanları, alanlarının diye açtık. Altında diye açıyoruz. Alt, koruma altı, altı, altında şeklinde açtık canlar. Şimdi hem yapım hem çekim eki almış olması gerekiyor. Can isim kökü müdür? İK. Canlı yapım eki midir? Evet. Canlılar çokluk eki mi? Evet. Çokluk eki bir çekim eki, bir de yapım eki almıştı. Dolayısıyla bu hem yapım hem çekim eki aldı. Cevabımın içinde canlılar ifadesi olacak. Yerden yer isim kökü, yerleşmek, isimden fiil yapım eki, yerleşim, fiilden isim yapım eki. Burada yapım ekleri var ama çekim eki yok. Yaşamayı ifadesine baktığımızda yaş isim kökü, yaştan yaşamak yapım eki. Yaşama derken buradaki m, ma fiilimsidir. Fiilimsi ekleri de birer yapım ekidir. Unutmuyorsunuz. Sondaki ı belirtme hal ekidir. O da bir çekim eki. O zaman bu da doğru. O zaman cevabımın içinde bu da var. O zaman yaşamayı ve canlılar 1 ve 3 cevabımız Bursa şıkkı olarak ortaya çıktı. Alanlarının ifadesine baktığınızda burada almaktan alan değil de bildiğimiz alan. Yani buradaki en an sıfat fiil eki olan en an olup yapım eki falan değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Alan yalnız başına kök halinde bir sözcük. Lerlar çokluk eki, alanları iyelik eki, ın in arkadaşlar. Tamlayan eki. Bütün bunlar çekim ekidir. Burada da yapım eki yok. Alt altı, koruma altı, iyelik eki, altında d da bulunma durum eki ya da hal eki. Hal eki durum eki aynı şey. Burada da yapım eki yok. Bunu da eleriz. Cevabımız Bursa şıkkı olur diyoruz.
Evet, hadi devam edelim. Bu cümledeki ögelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Ögelerin doğru sıralanışını istiyorsa canlarım neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bakın çok önemli. Vurgu tonlamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Vurgu tonlamaya dikkat ettiğimizde arkadaşlar tamlamalara parçalamamış oluyoruz. Tamlamaları parçalamamış oluyoruz. Bakalım şimdi. Uçsuz bucaksız kara bir boşluğa benzeyen evin tavanından eski günlerin boğuk uğultuları yükseliyordu. Bakın şimdi. Yükseliyordu benim yüklemim. Yüklemi bulduktan sonra ne ya da kim sorusunu sorarak özneyi buluyoruz. Ne yükseliyordu? Eski günlerin boğuk uğultuları. Bu da benim için özne. Nereden yükseliyordu? Uçsuz bucaksız kara bir boşluğa benzeyen evin tavanından. Den dandan dolayı bunun da bir dolaylı tümleç olduğunu söyleyelim. Dolaylı tümlecin diğer adının yer tamlayıcısı olduğunu herhalde biliyoruz. Yer tamlayıcısı, özne ve yüklem canlarım cevabımız da Bursa şıkkı olarak ortaya çıkmış oldu diyoruz. Devam edelim. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisinin öznesi isim tamlamasından oluşmaktadır? Şimdi isim tamlaması eğer şöyle belirtisiz isim tamlamasıysa ne sorusuna yanıt verir. Belirtili isim tamlamasıysa neyin kimin sorusuna yanıt verir arkadaşlar. 3 isimden oluşuyorsa zincirlemedir zaten. Özneyi bulmak için ne yapıyoruz? Yükleme ne ya da kim sorusunu soruyoruz. Yani yükleme ne ya da kim sorusunu sorduktan sonra bulduğumuz şey özne ise o öznenin de kendi içinde isim tamlaması olup olmadığını şuralara bakarak karar vereceğiz. Bakalım şimdi. Öykü yazarının kurmaca metinleri çoğu zaman bir olay ya da durum çevresinde oluşan birikimin somut anlatımlarına dönüşmesine dayanır diyor arkadaşlar. Dönüştürülmesine dayanır. Dayanır yüklem. Yüklemi bulduktan sonra ne ya da kim sorusunu soruyorduk arkadaşlar. Ne dayanır ya da kim dayanır? Ne dayanır daha kolay. Ne dayanır? Öykü yazarının kurmaca metinleri. Ha. Öykü yazarının kurmaca metinleri dayanır. Bu özne. Peki ben bu öznenin isim tamlaması olup olmadığını nasıl anlarım? İşte şurada çizdiğim şeylere bakarak anlayacağız. Öykü isim, yazar isim, metin isim. Kurmaca ifadesi sıfat. Önemli değil. Sıfatı aradan çekip yolumuza devam. Şimdi öykü yazarının metinleri.
Arkadaşlar, şurayı görüyor musunuz? Öykü yazarı bir isim tamlaması, yazarın metinleri bir isim tamlaması, iki isim tamlaması iç içe geçti, zincirleme isim tamlamasını verdi bana. Ya da bu şekilde bulamadıysanız öykü isim, yazar isim, metin isim, 3 isim bir araya gelip bir tamlama kurdu. Biz bunun adına da zincirleme isim tamlaması diyoruz. Cevabım da A olarak ortaya çıkmış oldu. Devam ediyoruz. Bu amaçla yazar çağın bilgi, deneyim ve düşünce birikimini süzgecinden geçirerek yorumlar. Yorumlar yüklem, yorumlayan kim? Yazar. Yazar tek başına özne, bir tamlamanın içinde yer almadı. Bursa'yı eliyoruz. Olay ya da durum sanat ve düşünce çevresinde anlam kazandıktan sonra eser olarak okuyucuya sunulur. Ne sunulur? Olay ya da durum. Olay ya da durum şuradaki ya da bağlacından dolayı bir bağlama grubudur. Bir isim tamlaması değildir. Aynı konuyu işleyen pek çok yaratıcı çalışmada olduğu gibi sanatçının vermek istediği iletiyi güçlü bir hayal dünyasıyla somutlaştırmak temel meseledir. Şimdi arkadaşlar, aynı konuyu işleyen pek çok yaratıcı çalışmada olduğu gibi sanatçının vermek istediği iletiyi güçlü bir hayal dünyasıyla somutlaştırmak temel mesele. Temel mesele ifadesinin tamamı yüklem. Somutlaştırmak, mekmak ifadesinden dolayı da burada bir isim fiil olduğunu söyleyebiliriz. Öznemiz baştan somutlaştırmak ifadesine kadar geldiğimiz yer ve burası benim için isim fiil grubudur. Ben biraz böyle nefes almakta bazen zorlanıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Devam. Yazarlık ise deneme ve gözlem yöntemlerini sürekli kullanmakla ve her gün yazmakla gelişir. Gelişir yüklem. Gelişen ne? Yazarlık. Yazarlık benim için öznedir burada gördüğünüz gibi. Özne tek sözcükten oluştuğu için bir tamlama değildir. Cevabım A şıkkı olur diyoruz. Hangisinde isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil örneği vardır? Bunları iyi bilmeniz lazım. Ben burada sadece detay olarak diğer isimlerini sizlere verebilirim. Adeylem, Ortaç, S'yi alıyorsunuz. Sıfatın S'sini alıp Ortaç, Serdar Ortaç diyorsunuz ve Ulaç. Hepsi olacak. Dolaşırken, ken zarf fiil. Arkadaşlar tabii bunları artık ezberlemeliyiz. Sürüklenen, en an sıfat fiil. Burada isim fiil yok. Biri eliyoruz. Görünen, sıradan görünen, en an sıfat fiil. Bulunduğu, dık dik sıfat fiil. Fark edince, ince ince zarf fiil. O zaman cevabım Bursa. İncelemeye, özür dilerim, incelemeyi görmedim. İncelemeye, mema isim fiil. Tamam, şimdi oldu. Yine cevap değişmedi. Yani iki sıfat fiil, bir zarf fiil, bir isim fiili bulduk. Vericiye bağlı olan en an sıfat fiil, kabloyu bilgisayara takarak, erek arak zarf fiil arkadaşlar. Erek arak.
Veri alıp, ıp, ip, zarf fiil. Burada isim fiili yok. Bir süre bu cihazı kullanarak, erek arak, zarf fiil, toplayan, en an sıfat fiil, dık dik sıfat fiil, öğrenince ınca ince zarf fiil. Burada da isim fiil yok. Dık dik sıfat fiil, bilim insanlarının su kalitesini ölçmek, mek mak isim fiil, yürüttü, dık dik sıfat fiil. Burada da zarf fiil yok. O yüzden bunu da eleriz. Cevabım Bursa şıkkı olur. Güzel bir soru arkadaşlar. Böyle bir soruyu bekliyorum. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin türü aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Mars ile Dünya. Buradaki ile ve anlamına gelir mi arkadaşlar? Mars ve Dünya diyebilir misiniz? Diyebilirsiniz. V anlamına gelen ile bizim için bağlaçtır. Gölge sözcüğü isim değil mi? Gölge isim. Nasıl gözlemlediğimiz. Şimdi buraya dikkat edelim. Dık dikten dolayı bu benim için sıfat fiil. Yani burada fiilimsi var. Nasıl bir soru sözcüğüdür? Soru sözcüğü fiilimsiyi etkilerse ya da fiili etkilerse zarf olur. Hangi nokta? Şimdi buraya da şeye dikkat etmelisiniz. Nokta isim mi? Evet. Bu sefer de hangi sorusu ismin önüne geldi? İsmin önüne geldiği için de nedir? Soru sıfatıdır. Tamam mı? Bağlaç, isim, zarf, sıfat. Bağlaç, isim, zarf, sıfat cevabım da Bursa şıkkı olur diyoruz. Hangisi yoktur demiş. Erzurum'daki Karanlık Kanyon dünyanın en etkileyici kanyonları arasında gösterilir. Şimdi kanyon isim. Nasıl kanyon? Etkileyici kanyon. Niteleme sıfatı. C şıkkını ele. Yaklaşık 25 kilometre uzun. Kaç kilometre? 25 kilometre. Kaç sorusuna yanıt mı verdi? Evet. Kaç sorusuna yanıt verdiği için asıl sayı sıfatı. Hangi kanyon? Kanyon isim. Hangi kanyon? Bu kanyon. Hangi sorusuna yanıt verdiği için arkadaşlar işaret sıfatı. Doğa yürüyüşü ve sporlarıyla ilgilenen birçok sporcunun ilgisini çeken yerlerden biri. Arkadaşlar sporcu burada isim. Önüne gelen birçok bir sıfattır ama ne sıfatı? Birçok sporcu derken ne niteliğini belli etti ne sayısını. Bir belirsizlik söz konusu olduğu için belgisiz sıfat var burada. Bunu da eleriz. Sıra sayı sıfatını soruyorsa önce ekini arayın. Yani kaçıncı sorusunu sorduğunuzda cevap alabilmelisiniz. Böyle bir şey yok. Cevabım E şıkkı olur.
Buna göre aşağıdakilerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır? Türkçe'de birleşik kelimeyi oluşturan ögelerin bütününde ya da sondaki kelimede anlam değişmesi olmuşsa bu tür birleşik kelimeler bitişik yazılır. Bahçenin köşesinde açan aslan ağzı. Şimdi birinci kelime artı ikinci kelimeye bakalım. Şimdi hatta farklı renkle yapalım. Daha şık olsun. Aslan artı ağız birleşti. Ağızdan mı bahsediyoruz? Hayır. Aslandan mı bahsediyoruz? Hayır. Aslan ağzı kendi anlamını yitirdi mi? Yitirdi. Bahçenin köşesinde açan diyorsa bir bitkiden bahsediyor. Bu artık bir aslan, bir çiçek işte neyse. Bu artık bir aslan ya da ağız değildir. Kendi anlamı dışında kullanıldığı için bitişik. Kuşburnu. Bu bir kuş türü mü? Hayır. Burun türü mü? Hayır. Kuşburnu çayı çay olarak tüketilir dediği için bir bitki. O zaman her iki sözcük de kendi anlamı dışında kullanıldığı için bitişik. Keçi boynuzu. Bakın mantık hepsinde aynı. Keçi keçi değil, boynuz boynuz değil. Keçi boynuzundan elde edilen şurup diyorsa, kış aylarında tüketilir diyorsa bir bitkiden bahsediyor. Kavun içi. Bu bir kavun mu? Hayır. Bu bir iç mi? Hayır. Bayramda giydiği takımın içinde çok sevdiği kavun içi gömleği. Kavun içi arkadaşlar bir renktir. Dolayısıyla kendi anlamları dışında kullanıldığı için nasıl yazılacaktır? Bitişik yazılacaktır. Dut yapraklarıyla beslenen ipek böceği koza örmesiyle bilinir. Şimdi ipek artı böcek. Arkadaşlar aslında genellikle ikinci sözcüğe odaklanmamız lazım. İkinci sözcükte herhangi bir anlam değişimi var mı? Yok. İpek ipek midir? Hayır ama benim için ilki önemli değil. Peki burada böcek böcek mi? Evet. Böcek anlamını yitirdiği için ipek böceği nasıl yazılmalı? Ayrı yazılmalı. Cevabımız da Denizli şıkkı olur diyoruz. Bitişik yazılması bir yazım yanlışıdır. Hangisinde ki'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Eski pikabı yanımdaki sehpanın üstüne koyarak plakları dinlemeye başladım. Arkadaşlar yanımdaki sehpa ifadesi bir sıfat tamlamasıdır. Hangi sehpa? Yanımdaki sehpa. O zaman şuradaki ki'nin sıfat olan ki olduğunu biliyoruz. Sıfat olan ki bitişik yazılır. Onunla ilgili bir şey daha söylemek istiyorum size. Sıfat olan ki arkadaşlar bir yapım ekidir, unutmuyorsunuz. Tamam mı? Devam. Bitişik odadaki komşuları. Hangi oda? Hangi komşu? Bitişik odadaki komşu. Aynı mantıklı olduğu için bu da aynı sıfat olan ki. Oysaki, şimdi oysaki bitişik. Neden biliyor musunuz? Şöyle Şu şekilde kodlamıştık son bahçemi diye. Sanki, oysaki, madem ki, belki, çünkü, meğer ki ve illaki sözcüklerindeki ki'ler artık kalıplaşmıştır ve bunların bitişik yazılması gerekiyor. O zaman burada yanlışlık var. Cevabım C. En sevdiğim parça vardı ki bazı bölümleri neredeyse ezberlemiştim. Şimdi canlarım, en sevdiğim parça vardı bir cümle. Bazı bölümleri neredeyse ezberlemiştim bir cümle. Şuradaki ki iki tane cümlenin arasına gelen bir bağlaç mıdır? Bağlaçlar birer sözcüktür ve sözcükler nasıl yazılacaktır? Ayrı yazılacaktır. Bu müziği dinlemek benimki hiç bitmeyen bir alışkanlıktı. Arkadaşlar benimki derken şuradaki ki benim alışkanlığım demek istiyor. Alışkanlık sözcüğü yerine mi kullanıldı? Evet. İlgi zamiridir bu. İlgi zamiri olan ki bir ismin yerini tutar ve bitişik yazılır ve çekim ekidir. Onu da söyleyeyim. Sıfat olan ki yapım eki, ilgi zamiri olan ki bir çekim ekidir ve ismin yerini tutar. Doğru yazılmış. Bunu da eleriz. Cevabımız C şıkkı olur diyoruz. Şunu bitireyim, bir nefes alayım. Sonra öyle 2022'yi çözerim. Odada çünkü çok böyle daraldım. Nefesim de sizi rahatsız ediyor olabilir arkadaşlar. Evet, hangisinde farklı bir noktalama işareti getirilmelidir diyor. Bakalım. Eskiden ekmek yapmak oldukça zahmetli bir işti. Tamam. İnsanların neredeyse bütün gününü alırdı. Şimdi buraya normal şartlarda nokta getiririm ama hemen küçük devam ettiğini anladığım için virgül. Çünkü sıralı cümledir. Buraya virgül. Hamur yoğurmaya başlamadan önce un, su gibi kullanılacak malzemeler mutlaka hazırlanırdı. Un ve su eş görevli sözcük olduğu için arasına virgül. Tamam. Bir gün önceden ayrılan maya ılık suda bekletildikten sonra hamura katılırdı. Hamura katılırdı. Ne katılırdı? Bir gün önceden ayrılan maya. Bu da özne. Özneden sonra virgül getiririm. Doğru. Hop, bunları eledim. Pişirme vakti geldiğinde fırından kızaran ekmeklerle soğumaya bırakılan ekmekler uygun zamanlarda sofraya getirilir. Ekmekler ifadesine kadar özne, özneden sonra virgül getirilmesi de yine son derece doğru. Şimdi özneden sonra virgül getirdik ya, bir kere virgülü kullandık. Getirilir bir yüklem, yenir bir yüklem. Biz şunu biliyoruz, Nazlı Hoca defalarca söyledi. Her yüklem bir cümledir. Her yüklem bir cümle ise burada iki tane cümle var demektir. İki tane cümle varsa ve bir kere virgüle başvurulduysa artık buraya virgül getiremem. Sıralı cümle olduğu için noktalı virgül getiririm. Şuradaki virgülden dolayı. O zaman cevabım E şıkkı olur diyoruz.
Hangisi yanlış kullanılmıştır? Virgülden bir soru bekliyorum. MSÜ'de de TYT'de de dikkat. Romanlarda yaşadım ve roman kahramanlarını çevremdeki insanlardan daha çok sevdim. Kitap benim sığınağım, düşüncelerimin en güvenli yeriydi diyor arkadaşlar. Bunu şöyle düşünün. Kitap benim sığınağımdı. Yani burada biten bir cümle var. Düşüncelerimin en güvenli yeriydi. Sıralı cümle virgülle ayrılmış, doğru. Bir sayfada Paris, bir sayfada Petersburg. Eş görevli sözcüklerin arasında virgül gelir. Doğru. İnsanlarla konuşurken çoğu zaman farklı bir dünyadaymışım gibi hissediyordum. Yalnızdım sanki. Sıralı cümlelerin arasında virgül gelmiş. Doğru. Benim yurdum sefillerin Fransa'sıydı. Anna Karenina'nın dolaştığı şehirlerdi. Benim yurdum sefillerin Fransa'sıydı bir cümle. Anna Karenina'nın dolaştığı şehirlerdi bir cümle. İki cümle birbirine virgülle bağlandı. Sıralı cümle. Bu da doğru. Onun eserlerinde nice hayatı yaşadım. Bazen Raskolnikov, bazen Prens Mişkin oldum. Binlerce karakterin binlerce yaşamı. Arkadaşlar, şimdi şunu unutun. Şunu da unutun. Sıfatlar onlar. Önemli değil. Karakterin yaşamı. Karakterin ın in tamlayan, yaşamı tamlanan. Tamlayan ve tamlanan arasında herhangi bir noktalama işareti giremez. Cevabımız da E şıkkı olur diyoruz. Bir nefes alıp geliyorum. 2021'de bitirdik canlarım. 2022 için takipte kalmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.